Arkadaşlar, e, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Breaking Story oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün Asya ile Breaking Story oynuyoruz. Hiç böyle video çekmemiştik.
Evet arkadaşlar, e, acaba korkunç mu olacak, korkunç da olmayacak galiba sanırım.
Hı hı.
Duru bu arada e, arkadaşlar bu arada ben ön bir keresinde Breaking Story oynamıştım. Yeşil Oda'da istilaya uğruyoruz bu arada, değil mi Duru?
Otelimi değiştirdim.
Evet evet.
Bozoğulları otele geçtim. Üç yıldızlı. Ya ne yapayım orada adam şey yapmıyor.
Arkadaşlar şimdi şuraya... Ay arkadaşlar burası. Asya gel. Ha tamam. Arkadaşlar Asya ile yan yanayız gördüğünüz gibi.
Geldim. Evet, yan yanayız.
Çok güzel.
<laughs> Hayat varmış.
Arkadaşlar oluyor.
Arkadaşlar bu arada ben yeni bir yüz aldım. Ha, yükleniyor arkadaşlar.
Ütüleyeyim ya. Akşam ütüle, ütüleyip koyayım ya.
Evet arkadaşlar. Bu arada Kerem diye biri var.
Evet. Arkadaşlar şu an çok heyecanlıyım. Acaba e, korkunç bir şey olacak mı olmayacak mı diye.
Evet arkadaşlar.
Ha, hadi gelin içeriye girelim.
Breaking Story bitene kadar, biz ölene kadar böyle video çekeceğiz. Şöyle yazar.
Dur gelsene be.
Hello, welcome to your new home.
Dur gelsene. Dur gelsene, sana bir şey göstereceğim. Gel bir. Önündeyim. Gel.
Biliyorum biliyorum Asya, ben de bir sürü defa oynadım.
Bak. Burası.
Evet.
Bir de gel bir. Arkadaşlar burada yaşlı bir dede çıkıyordu arkadaşlar.
Evet evet arkadaşlar.
Bizi öldürmeye çalışıyordu.
Ben hep orada ölüyorum arkadaşlar. Hiç kazanmadım o yüzden maalesef. yirmi, yirmi paramız varmış.
Evet ben de. Dur bir gelsene, sana bir şey daha göstereceğim.
Tamam Asya. Arkadaşlar Asya bizi bir yere götürüyor.
Merdivenlerin orada bir yerde.
Hı hı.
Bak ilk önce bu elma, elmas alıyorsun bununla.
Neyle? Ha, ha biliyorum biliyorum. Arkadaşlar şu elmayı.
Bir de şurada dur bir gel. Gel bir merdivene.
Tamam. Elma almış mıyız?
Beni koruyor bir erkek.
Almışız.
Bak dur bir karşına baksana burada.
Biliyorum biliyorum. Biliyorum onu görmüştüm.
Ya ben zıplayamıyorum ama.
Ay arkadaşlar olmuyor ya. Zor.
Çünkü çocuğuz.
Evet.
Arkadaşlar Green Room'a herkes giriyor ya.
Aa biri bana sağlık verdi sağlık çantasıyla arkadaşlar.
Kimse mavi saçlı mı?
E, evet Asya bana sağlık verdi biri.
Ben, bana da bir sağlık verdi. Mavi saçlı değil mi?
Hı hı.
Ben azıcık bilgisayar oynayacağım ya. Öf.
Burası bizim yatağımız. Ha, Mehmet bin dokuz yüz seksen. Burası benim yatağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adım da yazıyor.
Dur ben de senin...
Yanıma yap.
Ben de buraya yattım Duru.
Asya orası. Ha tam senin. Şey arkadaşlar başkasını sandım da. Şöyle uyuyoruz rahat bir şekilde.
Evet, ayıcığımızı da alalım.
Evet. Bilgisayar yok.
Dur hapşırıyorum. Dur hapşırıyorum, ne oluyor?
Aa, evet.
Ne oluyor kız?
Şöyle yazar arkadaşlar. Okumam gerek yok zaten. Sürekli Breaking Story'da hızlı hızlı yazılar geçiyor.
Aa, Duru poster oynuyor.
Hı hı.
Poster dokununca poster.
Breaking li News Living o arkadaşlar. Şimdi birazdan e, koltuğa oturacağız. Hayır, oturdum bile ben.
Duru yan yana oturan ne dersin?
Olur. Çok iyi olur. Someone is at the door. Şöyle arkadaşlar. Bayağı bir korkunç.
Yani birisi oradaymış. Bakalım mı e, pembe odanın penceresinden Duru?
Olur.
Gel pembe odaya.
Şu elmayı da sağlık olarak birazdan yiyeceğim arkadaşlar. Canım falan azalırsa.
Aa ben kurabiye buldum çekmecede.
Bilmiyorum arkadaşlar, bir sürü çekmeye de şeyler var. Araştırabilirsiniz.
Evet.
Canınızı artırıyor. Bu arada biri e, böyle kırmızı saçlı bir arkadaşlar bana demin can verdi. Gerçekten. Herkese veriyor ya.
Bana da mavi saçlı. Aa Duru ben şu kolaya yetişebildim.
Hı hı. <laughs> Arkadaşlar telefon gözüküyor.
Televizyon koşuyormuş.
Of, iyice karardı hava.
Duru televiz Duru televizyon koşuyormuş.
Şöyle arkadaşlar daha iyi görmeniz için benim şey karakterim falan ekranıma. Hasan neredesin?
Neredesin Duru? Ha, Duru bir beklesene.
Yan yana.
Arkadaşlar e, ben çok heyecanlıyım. Dur bak bende neler var. Kurabiye var. Bir de e, şu içecek var. Aa, breaking news. Acaba ne olacak?
Arkadaşlar bayağı korkunç bir oyun arkadaşlar. Sizin de oynamanızı tavsiye ederim ama güzel.
Ay arkadaşlar şunların tipine baksanıza. Arkadaşlar şunların tipine, tiplerine baksanıza çok korkunçlar.
Aynen hırsızlar gibi bakar mısınız?
Ama çok korkunçlar. Dur ya.
Evet ama oynamanızı tavsiye ederim. Çok heyecanlı oyun.
Bakın arkadaşlar şu e, beyaz sakallı e, az önce oyunun başında gittiğimiz yerde bu.
Evet evet.
Kilitli olan yerde çıkacak.
Evet. Bu arada bence hiç korkunç değil bu. Diğerleri korkunç.
Dur, herkes nereye gitti?
Bilmiyorum ki.
Dur bu arada çok az kişi kaldık.
Aa, ne az Asya. Şey, oyunculara bak. Ama bayağı vardı evet. Neredeyse bir otuz tane falan oyuncu vardı. Bayağı azalmış e, şey için. otuz oyuncu için.
Dur bak bende içecek var ve kurabiye var. Çekmeceden buldum.
Hı hı, bende elma var. Arkadaşlar şu an gözükmüyor yine ya.
Dur şu an çok korkuyorum. Hadi pembe odaya gidelim.
Aynen. Yatağım. Ay arkadaşlar ya o kadar şey karanlık ki. Neyse. Şu pembe oda bizim e, yatağımızdı. Ben de pencereden çıkmaya çalışıyorum. Ay. Değil.
Dur ben yattım artık kalkamıyorum. Gelsene bir Duru.
Hayır ya gelemedim. Uyuyamadım ya. Ha.
Aa dur pembe oda istilaya geldi. Aa!
Aa, arkadaşlar uyumamam
Duru yardım et.
nasıl yardım edeyim? Ay iyi ki gelmemişim ya pembe odaya ama arkadaşlar. Ne oldu da ya?
Aa!
Arkadaşlar iyi ki pembe odaya gelmemişim.
Duru zıplayarak kaçıyorum.
Azıcık tamam. Bu arada arkadaşlar iyi ki pembe odaya gelmemişim. Çünkü e,
Dur ölmedim. Ölmedim Duru.
ben de ölmedim aslında. İyi ki pembe odaya gelmemişim. Enerjim biraz azalsa ne yapalım artık?
Dur çok korktum.
Arkadaşlar elma yiyorum ben.
Zıplaya
Heh, enerjim arttı.
zıplaya zıplaya kaçtım.
Hı hı.
Dur enerjim gitti. Azıcık kurabiye yiyeyim.
Hı hı.
Alamıyorum.
Nasıl alamıyorsun? Nasıl ya?
Uf. Al, çoğaldı canım. Dur her yeri kapat. Boşluk, hiç boşluk kalmasın. Anlaştık mı?
Tamam. Birlik.
Pembe odadaki, odadaki her yeri kapat.
Ha, tamam pembe ama Asya.
Ha?
Ha, doğru. Pembe odaya giremezler artık. Her yer kapanmış zaten.
Bak,
Arkadaşlar şuna bakın.
ben yeşil odanın e, bütün pencerelerini kapatıyorum. Ama bazı kişiler pencereleri çok iyi kapatmıyor. Giriyorlar.
Asya belki yeşil odadan mesela pembe odaya da girebilirler. Bak sen de şu yeşil odayı kapat arkadaşlar. Belki oradan da oraya girebiliyorlar.
Şu pencereleri iyi kapatmanız lazım. En önemlisi bu zaten.
Evet. Bazıları hiç iyi kapatmıyor. Dur, hiç iyi kapatamamışsın. Her yeri kapat, her yeri boşluk olan her yeri, her, her yer boşluksuz olacak.
Asya odun almaya gidiyorum zaten. Arkadaşlar arkadaşlar. Çok heyecanlı.
Arkadaşlar çok korkuyorum ben.
İyi oldu ama şimdi. Ha şimdi arkadaşlar. Buradan da araya kapa. Mavi oda ne olur iyidir. Ne olur Allah'ım.
Arkadaşlar çok korkmuştum ya. İnşallah mavi odaya gelmez, pembe odaya gelir. Artık ben pembe odada yapmayacağım ya. Çok kötüydü.
Bence de ya. Mavi oda mavi oda. Ne? Asya ama pem... Ay, banyodan da girebilir. Arkadaşlar şuna bakın ya. Hiç kimse kapatmamış.
Bu mavi odanın bir penceresi hiç kapanmamış.
Hay hemen geliyorum. Neresiydi mavi oda? Neresi Asya mavi oda? Şurasıymış. Gerçekten arkadaşlar burası hiç kapanmamış.
Bak.
Hayır ya.
Ya hayır. Bir de şu küçük pencere hiç kapanmamış.
Arkadaşlar buradan kesin girer ya.
Dur, odunlar da bitti, alamıyoruz odunları.
O most party. Evet. Bu arada en çok biri e, korumuş evi. Kimse. Şu, şu kişiyi de galiba veya bu kişiyi de hatırlamıyorum.
Dur sen şu odaya bak. Gel. Gel dur bir.
Nereye gel? Heh.
Gel. Sen şu odaya bir bak.
Nereye Asya?
Şu pencereye bak. Dur, dur bir dur. Dur hani şu e, televizyon izlediğimiz var, yer var ya.
Hı.
Oraya gel. Şunun penceresine bak.
Arkadaşlar buradan kesin girer ya. Buradan gidecekler.
Evet.
Of ya.
Ya düzgün kapatamıyorlar ya. Dur pembe odaya ışınlandım. Pembe odaya gitmeyeceğim.
Ay. Ya arkadaşlar ya. Gitmem lazım. Ay.
Dur ben hiçbir odaya gitmeyeceğim.
Asya öl ölürüz ama. Pembe oda pembe oda. Yatağımıza gidelim ya, biraz uyuyalım.
Dur pembe odada işkalalar var. Ee, sadece oyuncak ayımız var. Oyuncak ayı da hiçbir şeye şey yapmıyor.
Ya kalkamıyoruz.
<laughs>
Aa, oyuncak ayıyla görünmez oldum ben.
Aa,
Arkadaşlar görünmezim gördüğünüz gibi. Mesela bırakıyorum, böyleyim arkadaşlar.
Duru ben de Duru ben, ben de görünmez oluyorum.
Basıyorum.
Aslında işe yarıyor Duru.
Evet, çok işe yarıyor. Aynen, neden olmuyor? Neyse, demin gördünüz zaten.
Oldum görünmez ayı. Duru.
Ya yine mi arkadaşlar ya? Of.
Ya Allah'ım yarabbim ya.
Aa, kalktım kalktım kalktım.
Duru görünmez olalım.
Oyuncak ayımıza
Ayımız da görünmez olalım Duru.
Evet, ayımıza sarılıyoruz böyle arkadaşlar. Yazık oldu bize.
Ya Agu ben yazım Agu. Ha sabah oldu.
Aa, para.
Aa Duru mavi oda.
Ha evet. Burada da para var.
Duru Duru sakın yapacağım. Çok korkuyorum Duru gel.
Um,
Gel Duru.
Asya bekle, para arıyorum. Aa, cookie. Ay, ay cookie diyorum. Kurabiye buldum arkadaşlar bir tane.
Aa çekmeceden para buldum. Duru cam kırılmış.
Ay. Arkadaşlar zaten e, şu an e, e, uzun çekmemizin sebebi şeydi. Arkadaşlar şunu bitirelim biz zaten. Bitirsek mutlu olacağız da. Bir bitiremedik hiç.
Dur bir üst kata çıksana, gel bir üst kata.
Biliyorum arkadaşlar, şimdi bakın. Çok kötü bir şey olacak.
Duru.
Oraya geliyor. Kilitli odadan dışarı çıkıyor.
Dur bir üst kat açık. Aa, Duru. Çok korkuyorum.
Evet. Arkadaşlar enerjimiz azalırsa hemen bir kurabiye yiyeceğiz sizinle beraber.
Dur görünmez. Görünmez olduk.
Ha tamam, görünmez olalım evet. Ay. Ç, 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 ç.
Dur bir yere saklanalım. Ha yaşlı dede buraya gelemez.
Elma.
Çok.
Arkadaşlar ben enerjim azalırsa diye yine bir şeyler bulurum diye bir şeyler arıyorum. Elma. Şu ana kadar bir tane daha elma buldum de kurabiye buldum arkadaşlar.
Dur bir buraya gelsene. Dur bir buraya gelsene. Yaşlı dede buraya hiç çıkamaz, gelemez.
Çıkamıyor mu?
<laughs> Bence gelemez.
I run to the basement.
Durun neyse gitme.
Aa, bir dakika. Run to the basement yazıyor. Asya oraya koşmamız lazım. Çabuk. Ay hayır hayır.
Geliyor Duru.
Hareket edemiyorum arkadaşlar.
Hareket edemiyoruz.
Ya arkadaşlar her yerim morardı.
Dur hareket edemiyorum.
Menetes olun.
Dur hareket edemiyorum. Sıkıştım.
Oldu.
Yalanmış ya. Arkadaşlar kırk beş Robux'a yaşayabiliriz ama seksen beş Robux'um kalacakmış arkadaşlar. Olmaz o yüzden. Çok pa- pahalı. Neyse, bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Bye bye.